Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün War Robots oynayacağım Fener saldırısı modunda. Önce Kepri ile başlayacağım. Serap'a bağlanalım. Oy. Bir Kepri'ye tosalım diye. Serap ne yapıyorsun? Hiç hoş değil bak bu yaptığın. Bir daha bağlanmayacağım sana. Daha kendi fenerimizi alamadık, gördün mü Revenant? Ben sana bağlansam, sen bir koşu fener alsan. Topik alıyor. No no. Atacak beni fenerden. Ay vallahi gitti fener. Göz göre göre gitti hem de. Hiç de var ya robot olmuyor. Sırf topik şeklinde kaldı. Robota bak. Hiç açılmadı bak. Bir defa bile açılmadı bu topik. Ciddi anlamda hiç hiç robota dönüşmedi. Hep top şeklindeydi. Kış kış buradan Kepri. Bizim bu fener. <gasps> Eyvah eyvah. Bütün fenerler de onlarda ha. Bize bir, bir buçuk tane <laughs> fener var. İyi bari güç bela iki fenerimiz oldu. Bağlanacağım sana. Gel orta fenere gidelim. Spear'lı Kepri. İndire bile çıkartmış adamlar yalnız. Beleş kalkan oldu. Ben de sana atayım dostum.
Oo Muroves'cim. İndin mi aşağı? Bu deminki topik. Alırız biz seni. Birden fenerler bize geçti yalnız. Ama orada bir tane Indra var. <laughs> Hiç hoş değil. Bak bak bana sıkıyor. Öldürecek ama olsun, ben de Lukador'umu almayı düşünüyorum. Şu Fenrir'i de öldürürüz sanırım. Dört robot sıkıyoruz muhtemelen. Eyvah eyvah, Indra'ya yine yakalandım. Yere düşen Serap. Bir kalkan açsam ne olur acaba? Öleceğim gerçi, boşa açtım ama olsun. O feneri savunursak ah kazanırız. Dışk. Indra. İyi, ondan kurtulduk. üç saniye sabret dostum. Ölme ölme. Eyvah, beni de kilitlediler ama. Ben ölüyorum. Ya hayır ya. Tamam, onu da aldık. Ay, orta fener gidiyor, bu kötü. Direkt kazanabilirler çünkü şu an maçı. Maç niye bu kadar heyecanlı oldun sen? Şu beleş kalkan alabilseydim iyiydi. Beni rahat bırak Kepri. Kafama düştün. Artucuğum, gitme Fener'e. Hadi be, üç saniye. Hı. Dışk. Bu adamın canı gitmiyor. Baga falan mı girdi diyeceğim ama. Sanırım bir tek ben görüyorum bunu. Bazen oluyor ya. Şuradaki fenere de gitsek garantileriz birazcık. Çünkü bir fener daha alıyorlar şu an. İki robotları mı kalmış?
İyi çevirdik vallahi maçı. O robot aslında yok. Bedeni orada ama ruhu yok. Vay be. Var ya iyi döndü. Az daha gidiyordu maç. Burada anarşi modunda oynayalım. Selam. Selam Serap. <laughs> Ne işin var buralarda geziyorsun? Eyvah eyvah uçtu. Yürüyordu oysa ki. İlk kepleyeceğim bir saniye. Başımı döndürdün var ya. Bak bir tanecik silahın kaldı. Şimdi başkası alırsa seni çok gıcık olacağım ha. Hayır canı da yükseliyor bir silahla. Oh be, en azından başkasına gitmedi. Şu adam A F K. Beleş kill aslında ama. Niyeyse hiç içimden gelmedi. Şunların killini çalayım biraz. Çalamadım. Serap uçacak şimdi. Sakın bana gelme robot. <laughs> Serap'a git Serap'a. Bana mı geliyorsun? Orada A F K robot var. Ona gitsene. Hayret çok gitti bak canım. Eyvah eyvah. Hedef alma arızası yapacak şimdi. Alandan çıktık gerçi. Dur Serap'cığım iki saniye bir sıkma. Hı, tamam kurtulduk ondan. Çok uzak harita ya. Bak orada beleş kill alıyor şu an.
İlla uçacaksın değil mi? Ölecek benim Fenrir. Şu yandaki de benim canım az diye bana sıkıyor. Serap'a sıksana yere düşmüşken Mars. Taret attı bak Serap'a. Bana sıkıyor, Serap'a taret atıyor. Kepliği alalım. Uf, niye uzaktan başlattın oyun? Şimdi düşeceksin yere. Avmik de sıkıyor sana. Ama bir daha uçabilir. Evet, uçtu. Hop. İyi bari. Ben aldım onu. Şu beleşkili o adama vermek istemedim niyeyse bir an. Alacak ama şöyle aralardan sıkarsam belki ben de alabilirim. Bak başka canlı bir robot sıkıyor bana şu an. Beleşkilin peşine düştük tabii. Vallahi aldım beleşkil. Ama üçünüz bir oldunuz, bana sıkıyorsunuz şu an. Öldüm. Ben de alırım o zaman Lukador'umu. Selam. Hop dışk. Serapcığım onu sana kaptıramazdım, kusura bakma. Olamaz, bir kere daha açıyor. Aa! Serap gidiyor.
Geldim geldim. Piu. Face shift yaptı. Çalacak mı? Çalamadın Serapcığım. Sen de bir düşsen yere. Kitlemeydi iyiydi. Hep şöyle saklanıyorlar. Vallahi gıcık olmaya başladım artık. Bir Serap'ı öldüremedim şu an. Vallahi öldür beni ya. Çok sıkıldım. Ee, Ravana ile çıkacağım. Ben bunların yanına gidene kadar oyun biter. Gerçekten de bitti. <laughs> İyi bari birinci olduk. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.